Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere Luna hakkında birkaç detaylı şeyler paylaşacağım. Luna gidişatı ne? Öncelikle bundan bahsedelim. Luna 1 dolar olmayacak. 1 sent hiç olmayacak. 10 dolar falan hedefler hayal. Bunları lütfen kafanızda bulundurun. Luna 1 sente bile görebilse sizin için büyük bir şans. Çünkü bol sıfırlı bir hale geldi. Yani shitcoin olmuş durumda gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Luna'ya olan güven azaldı. Azalmayı da geçtim. Güven kırıldı. Güven kalmadı hiçbir şekilde. Luna'ya artık yatırım yapmak bir nevi risk almak. Çünkü yatırımcısı ayrı bir dertte, kurucusu bambaşka bir seviyede. Kurucusunun zaten bulunmuş olduğu vaziyetler, almadığı kararlar yatırımcılarını çıldırtmış bulunmakta. Ben zamanında Luna ile Polkadot arasında, yani Terra Luna ile Polkadot arasında bir ikilem yaşamıştım. İkisi 30-40 dolar seviyelerindeydi. Bu süreçte ikisi eşit bir seviyede gidiyorlardı. Yani hemen hemen benzer seviyelerde. Hatta çoğu zaman Polkadot Luna'yı geçiyordu. Luna'nın popülaritesi o kadar fazla değildi. Bildiğiniz üzere Polkadot ve Luna'da Web 3.0 coinler arasında yer almakta. Polkadot zaten Web 3.0'ın ana coinler arasında yer alıyor. Ben Polkadot'u seçtim. Sonra Luna'da büyük bir patlama oldu ve 30 dolardan alan kişiler, hatta bir ara düşüş yaşadı, 20 dolarlara falan geriledi. O seviyelerden alan arkadaşlarımız çok güzel karlar elde etti. Ama peki Luna'nın başına ne geldi? Burada açık açık söylemeyeceğim. Birçok kanal tekrarını yaptı bunun. Ben sadece şöyle bir üstünden geçeceğim bilmeyen arkadaşlarımız için. Luna büyük arıza sahip oldu. Öyle bir durumda karşı karşıya şu anda. Sebebi de Terra USD. Yani birinin arzının yükselmesiyle diğerinin kazımı artıyor. Öyle söyleyebiliriz. Yani birisi sürekli satıldıkça diğerine kazılmaya devam ediyor. Bu da USD satıldıkça Terra Luna'mız kazıldı, kazıldı, kazıldı. Arzı neredeyse sınırsız hale geldi. Şu anda yeni gelişmeler bulunmakta. Diyorlar ki pasif halde bulunan yakım hesabı, yani Terra Luna'nın yakım hesabı tekrar aktif hale getirildi ve yakımı devam edecek. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim size. Terra USD hala satılmaya devam ediyor. Çünkü Terra USD'de şu anda çok kişi zarara getirmiş durumda. 1 dolar Terra USD'nin değeri şu anda 10 cent civarlarında, 20 cent civarlarında, hatta 20 bile değil herhalde. 10 centlerde gezmesi lazım. Alan yatırımcı %90 zarara soktu USD hali bile. Sözde stable coin arkadaşlar. Yani Binance'in Bust coin'i gibi düşünün. Sabit stable bir coin'di 1 dolara.
Bu hale geldi. Terra alan kullanıcılar şu anda çok büyük zarardalar. Ben kanalımda paylaşmadım. Gördüğünüz gibi 28 Aralık ve 16 Aralık'ta grafiklerini yapmış bulunmaktayım. Ancak YouTube kanalıma atmamıştım. Yani kararsız kaldım. Çünkü birden bu kadar yükselmesi, bu kadar arıza sahipken, tabii o zamanlar bu kadar arıza sahip değildi ama arzın bir nevi artışı hala devam etmekteydi. Ve ben de bir çekimser haldeydim. Hani acaba bir yakım olur mu? Hani belki tekrardan bu yükselişi oluşan aradaki fark kapanır mı? Çünkü büyük bir boşluk oluyordu bu. Her yükseldikçe bir boşluk yaratıyordu. Bir balon etkisi yaratıyordu ve patlamaya yakındı. Ben de YouTube kanalımda paylaşmamayı yeğledim. Bildiğiniz üzere de 5 aydır, hatta 6 aydır video yüklemiyorum kanala. Piyasa tekrar düşmüşken video atayım dedim. Gördüğünüz gibi burada Bitcoin'in grafiği ve Polkadot'la alakalı bir Fibonacci bulunmakta arkadaşlar. Buradan grafikte baktığımız ise gördüğünüz gibi bahsettiğim düşüş bulunmakta. Bunu biz öncelikle 1 saatlik şekilde bakalım. Daha iyi olacak gibi duruyor. Şunu da biraz yayalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Sonu ne olur bilinmez. Ama şu anda şu vaziyette ilerlemekte. Yatay bir kanal içerisinde. Ne olur ne olmaz bilinmez. Ancak şöyle söyleyeyim size. Diğer kanallar aldanıp sakın bu seviyelerden alayım da 1 sentlere geri çıkar gibi hayallere kapılmayınız lütfen. Bu hayallere kapılmanızı istemem hiçbir şekilde. Yani buradan sıfır silerek 1 sente çıkması gerçekten güzel para bırakır. 1 sent hedefiniz olsun. Dediğim üzere gördüğünüz gibi bir şuraya gelmesi bile büyük bir şans. Yani demek istediğim size şu. Luna Coin artık bitti. Yani buradan sonrası en fazla sentlere oynanabilir. 1 sent oynanabilir en fazla. 1 sent bile hayal seviyesi. Alan arkadaşlarımız lütfen kar edebileceğini düşünerekten almasın. Ölü yatırım olarak düşünsün. Yani gözden çıkarabileceği meblağlarla yatırım yapsınlar ve bu parayı unutsunlar. Bu paralarla girecekseniz eğer unutacaksınız. Unutabileceğiniz meblağlarda gireceksiniz arkadaşlar. Kısaca videomuz bu kadar. Luna Coin buradan hiçbir şekilde toplanmaz. Ne farklı coinler oluştursunlar. Terra'nın yeni coinleri olsun. Hiçbir şekilde toplanmaz. Ne yazık ki patladı arkadaşlar bu proje. Yeni projelerle artık devam edeceğiz. Zararınız umarım inşallah bu şekilde başka yollardan kapatılır. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.